Birine bir şey oldu mu?
Kimseye bir şey olmadı.
Ha bu kamyoncu.
Hayatım, kimseye bir şey olmadı. Seni muayene etmem gerekiyor. Hadi bakabilir miyim?
Birine bir şey oldu mu?
Kimseye bir şey olmadı.
Abi her şey yolunda. Sakin ol.
Lütfen bana doğru söyle.
Tamam, kimseye bir şey...
Bak ben on iki yaşında bir kız çocuğu babasıyım. Bir tane insana bir şey oldu mu?
Abi burunları bile kanamadı, bir şey yok.
Abi kimsede bir şey yok. Sakin olsana. Abi her şey yolunda, sakin ol. Sade maddi hasar var, bir şey yok.
Gerçekten mi?
Abi yüzde yüz ya. Her şey dışarıda, burada zaten ya. Abi kimsede bir şey yok. Herkes sağlıklı şu anda.
Burunları bile kanamadı ya.
Kimsede bir şey yok. Sakin ol.
Burunları bile kanamadı.
Herkes iyi ya. Sa- sakin ol.
Şey, abi çekim yapmayalım ya.
Sana güveniyorum abi.
Çocuğa, çocuğa da boynu takalım.
Ne demek? Sen iyi ol, tamam mı? İyisin zaten, korkma.
Elektrik şirketiyle acil görüşmemiz lazım ya.
Burada burada.
Nerede onlar?
Buradalar.